Babatorik.
Süper Lig'de Mersin Idman Yurdu Ankaragücü'nü ağırlayacak. Şimdi Ankaragucu açıkçası bir yağmaya uğradı diyebilirim. Yani oyuncularının neredeyse hepsini kaybetti. Birkaç oyuncu dışında hani A takımdan oyuncusu olmayan bir kadro. En son izlediğim Hakan Kutlu röportajında da Hakan Hoca'nın da 18 kişilik kadroyu ancak idmana koyabildiğini, yani idmanda sadece 18 kişi olduklarını söylüyordu. Yani içler acısı bir durum var Ankaragücü'nün. Ankaragücü'nün de işler yolunda gitmiyordu uzun yıllardan beri. Şimdi neredeyse boşaldı. Yani sadece binası duruyor diyebilirim. Hani içinde bir yaşam belirtisi gözükmüyor. İyi taraftarı olan bir yani iyi, yeterli takımına destek veren, her zaman maçını takip eden, iyi günde kötü günde yanında olan bir taraftar profili var Ankaragücü'nün. Ama yönetim anlamında büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bu taraftarın karşısında onların desteğini hak edecek bir yönetim bir türlü oluşamadı ve onun da sıkıntıları gün geçtikçe gün yüzüne çıktı. Yani gün geçtikçe ortaya çıktı ve Ankaragucu çok kötü günler geçiriyor. Mersin Idman Yurdu cephesinde ise ligin yeni takımı ama Nurullah Hoca'nın elinde genelde Süper Lig tecrübesi oyuncularla kurulu bir kadro. Bunun yanında doğru nokta transferler ve hepsinden verim almayı becerebilen bir hoca Nurullah Hoca. Bunun da artısıyla Süper Lig'in yenileri içerisinde hem futbol olarak hem de puan olarak iyi bir konuma geldiler. O yüzden Mersin İdman Yurdu'nun maçta tabii favori olduğunu söylemek artık hani herkesin söyleyebileceği bir şey. Onun dışında hani gollü de bir maç olur. Çünkü açık oynuyor Ankaragucu. Elinden ne gelirse onu yapıyor. Hakan Kutlu'nun da çocuklara bunu söyleyeceğini düşünüyorum. Çünkü çocuklar diyorum çünkü çok genç ve A2 takımdan gelen genç oyuncularla çıkacaklar sahaya. Yani Ankaragucu eğer 5 Ocak'ta başlayacak transfer döneminde çok büyük hamleler yapabilirse, yani kadrosunu değiştirebilirse, güçlendirebilirse belki, ama o da çok mümkün gözükmüyor. Çünkü çok fazla oyuncu kaybettiler ellerinden. Ankaragucu kötü günler bekliyor Ankaragücü'nü. Bu maçta belki de bunların başlangıcı olacak. Maçın favorisi tartışmasız bir şekilde. Ne yazık ki yani futbolda Süper Lig gibi bir alanda bu kadar açık bir netlikte futbolun, ki futbol sürprizler oyunudur ama sürprize bile yer vermeyecek bir durumda iki takım karşı karşıya geliyor. Mersin İdman Yurdu maçı kazanır.
Babatorik.